Merhaba arkadaşım, yeni bir dersle beraberiz. Seni görmek çok güzel. Bugünkü dersimiz meb kazanım kavrama testlerinin yirmi sekizinci testiyle beraberiz. Doğrusal denklemlerin ikinci testiyle devam ediyoruz. Bir şeklimiz var. Bu şeklin eğimini bize sormaktadır. Arkadaşlar eğim neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Şunu şöyle uzatırsak mesela ne olacaktı? Şunu şöyle uzattığımı düşünüyorum. Karşısı ne olacak? Şunun karşısı şu, veya şunu uzatalım, fark etmez. Ne olacaktır arkadaşlar? Şu şekilde bakarsak ne olur arkadaşım? Karşısı nedir? Bunun karşısı yirmi santim olacak. Yani şu açıdan bakarsak karşısı yirmi santim. Komşusu yirmi beş olacaktır. yirmi bölü yirmi beş sadeleştirme yapıyoruz. Sadeleştirirsek beşe bölersek dört, beşe bölersek beş olur. dört bölü beş, dördü beşe bölerseniz sıfır virgül sekiz olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Geldik ikinci soruya. Eğimi iki bölü üç olan ve eksi ikiye bir noktasından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Hangisinin eğimi iki bölü üçtür? Ona bakacağız. Bir kere A şıkkının eğimi iki bölü üçtür. B şıkkının eğimi ise arkadaşlar o da iki bölü üçtür. C şıkkının eğimi eksi iki bölü üç. C şıkkını eleyebiliriz. Başka eleyebileceğimiz bir şık yok arkadaşlar. Ne yapacağız o zaman? Eksi ikiye bir noktasını koyacağız. Hangisi uyuyor ona bakacağız. X gördüğümüz yere eksi iki koyacağız. Y gördüğümüz yere bir koyacağız. Hangisi uyacak ona bakacağız. Eksi iki koyarsam burası artı dört olur. bir koyarsam üç olur. üç, dört daha yedi, yedi, yedi daha on dört. Burası sıfır olmaz. Dolayısıyla A şıkkı da olmaz. Bakalım X gördüğüm yere eksi iki koyarsam eksi dört olur. Y'ye de bir koyarsam eksi üç olur. yedi ile toplarsam sıfır olur. B şıkkı bizim cevabımızı sağlamaktadır. Bakalım D şıkkı da olmayacaktır arkadaşlar. Eksi iki koyarsanız dört, bir koyarsanız yedi, yedi bir daha sekiz. Dolayısıyla bu şıkkı da eleyebiliyorsunuz. İsterseniz sadece buradan bile bakabilirsiniz. Buradan baktığınızda arkadaşlar şurası sağlamayacaktır. Buradan bakarsak arkadaşlar burası burayı sağlar. Bu da eğimi sağlamaz. Yani dolayısıyla ikisini de kullanmak zorundayız. Sadece birini kullanarak yapamazsınız. Geldik üçüncü soruya. Koordinat sisteminde x eşittir bir bölü beş doğrusunun eğimi bir bölü beştir diye bir şey var. Bunu çizelim. X eşittir bir bölü beş doğrusu nasıl gider? X eşittir bir bölü beş doğrusu şuna benzer bir şekilde gider arkadaşlar. Bunun eğimi yoktur. Bunun eğimi Yoktur arkadaşlar. Bu bir kere A şıkkı, yani birinci şık olmayacaktır. Dolayısıyla bir olanları rahatlıkla eleyebilirsiniz. Y eşittir üç doğrusunun eğimi sıfırdır. Y eşittir üç doğrusu nasıldır? Yani şu şekilde arkadaşlar, bunun eğimi de sıfırdır. Dolayısıyla iki olacak. iki olanları alabiliriz. Dolayısıyla C şıkkını da eliyoruz. Cevabımız D şıkkı diyebilirsiniz arkadaşlar. Y eşittir eksi iki doğrusunun eğimi eksi ikidir. Hayır, bunun eğimi sıfırdır. Dolayısıyla bu da gider. Y eşittir x doğrusunun eğimi birdir. Y eşittir x doğrusu nasıl gider arkadaşlar? Şu şekilde gider. Y eşittir x doğrusu, yani birinci açıortay doğrusu bu şekilde gider ve bunun eğimi de birdir. Yani bir, iki ve dört arkadaşlar bizim doğru cevabımız olacaktır. Devam ediyoruz. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdaki grafiklere verilen doğrulardan hangisinin eğimi bir bölü iki, eksi bir bölü ikidir? Arkadaşlar eğim bir kere negatif burada. Dolayısıyla pozitif eğimleri eleyebilirsiniz. Hangileri pozitif hocam, bunu nasıl bileceğiz? Arkadaşlar şu şekilde düşünebilirsiniz. Bu durumda eğim pozitif, bu durumda eğim negatif, bu durumda eğim sıfır, bu durumda eğim ise tanımsızdır. Yani bu şekilde sıfır. Dolayısıyla arkadaşlar sağa meyilli eğim pozitiftir. Sağa meyilli olanları bir kere eleyeceğiz. Sağa meyilli olan gitti, sağa meyilli olan gitti. Sola meyilli olacak ve bir bölü iki olacak. bir bölü iki ne demek? Yani şu şekilde arkadaşlar, yukarıdaki bir y'nin değeridir. iki ise x'in değeridir. Yani dolayısıyla y x'in iki katı olacak. Şu işe x y'nin iki katı olacak. X burada altı, y burada üç. Bunun eğimi eksi bir bölü ikidir. Bunun eğimi ise arkadaşlar eksi ikidir. Dolayısıyla çünkü y'yi x'e bölüyoruz. Bunun eğimi ise eksi ikidir. Ne yapacağız? Öncelikle sağ olanları eledik. Ondan sonra ikisi arasında baktık. Bu kadar kolay arkadaşlar. Geldik genco beşinci soruya. Kareli zeminde A noktasından geçen doğru P R S T noktalarının hangisinden geçerse eğimi yüzde elli olur. yüzde elli ne demek arkadaşım? Öncelikle yüzde elli ne demek? Ona bakacağız. yüzde elli yani elli bölü yüz. Yani sadeleştirirsek bir bölü iki. Yani karşısı bir olacak. Komşusu iki olacak. Şimdi A noktamız sabit. A noktamız karşısı bir. Şimdi bakıyoruz, zaten baktığımızda gözümüze çarpan nokta P noktası. Şu şekilde yaparsak arkadaşlar karşısı bir, komşusu iki. Dolayısıyla P noktası bizim cevabımız olacaktır. yüzde elli bu şekilde demek arkadaşlar.
Geldik altıncı soruya. Denklemiyle verilen doğrunun eğimi nedir arkadaşlar? Bu tür sorularda eğimi nasıl yapıyorduk? X'in yanındaki sayıyı y'nin yanındaki sayıya bölüyoruz ve önüne eksi koyuyoruz. X'in yanındaki sayı şurada bir var. Yani bir bölü ikidir. bir bölü ikiyi y'nin yanındaki sayıya böleceğiz. Y'nin yanındaki sayı nedir? Eksi üçtür arkadaşlar. Bir eksi de ben koyacağım. Dolayısıyla bu eksi bu eksiyi artı yapar. Ne olacak? bir bölü iki. Birinci sabit. Bunun altında görünmeyen bir vardır. Bunun altında görünmeyen bir var. Birinci sabit, ikinci ters dönüyor. bir bölü üç ve çarpım halinde ne olacak? bir bölü altı bizim eğimimizi verir. Bu durumdaysa arkadaşlar ne yapıyorduk? X'ler, Y'ler hepsi aynı taraftaysa X'in yanındaki sayıyı Y'nin yanındaki sayıya bölüyoruz ve önüne eksi koyuyoruz arkadaşlar. Bu kağıdımı geçiyorum. Geldik yedinci soruya arkadaşlar. Şekilde A B beş kilometreymiş. Tamam. B D uzunluğu iki kilometreymiş. B C yolunun eğimi yüzde yetmiş beşmiş arkadaşlar. B C yolunun eğimi yüzde yetmiş beş. Yani yüzde yetmiş beş şurayı x dersek arkadaşlar. X bölü iki yüzde yetmiş beş yetmiş beş bölü yüzdür değil mi? Sadeleştirirsek arkadaşlar yirmi beşe bölüyorum üç. yirmi beşe bölüyorum dört. üç bölü dört içler dışlar çarpımı yapıyorum. Burada ne olacak? dört x eşittir buradan üç kere iki altı. Buradan x arkadaşlar ne çıkar? bir buçuk çıkar. Dolayısıyla şurası bir buçuk kilometre olacak. A noktasından elli kilometre sabit hızla hareket eden bir araç B noktasına geçerek C noktasına varacaktır. Buna göre bu araç A noktasından C noktasına en az kaç dakikada varır? Biraz gıcık bir soru. Bayağı gıcıklaştırmışlar yani bu şekilde arkadaşlar. Bu ne ya? Şimdi şurası iki arkadaşım. Burası bir buçuk. Şimdi şöyle düşüneceğiz. üç, dört, beş. Burası yarımın üç katı. Burası yarımın dört katı. Burası da yarımın beş katı olacağı için bir buçuk, iki. Burası iki buçuk kilometre olacak. Şimdi A noktasından C noktasına en kısa mesafede gitmesini istiyorsanız beş, iki buçuk daha yedi buçuk kilometre gidecek değil mi? Toplamda alacağımız yol yedi buçuk kilometre. Saatte elli kilometre gidiyorsa, yani altmış dakikada elli kilometre gidiyorsa arkadaşlar, yani altmış dakikada elli kilometre giden bir araç x dakikada yedi buçuk kilometre gider. Burada ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapacağız. Kalemimizin bu tarafını kullanalım. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaparsak altmış ile yedi buçuğu çarparsak ne olur? altı kere yedi kırk iki, altı kere beş otuz, ne olacak? kırk beş. kırk beşi elliye böleceğiz. X buradan nedir? Şuraya yapıyorum. X kırk beş bölü elliden kırk beş bölü elli.
kırk beş bölü elli değil tabii ki bir sıfırı unuttuk. dört yüz elli bölü elli olacak. Bu da nedir arkadaşlar? Bu da dokuz dakika demek. Yani biraz uyuzlaştırmışlar. Ama bu şekilde yaparsanız arkadaşlar bulursunuz. Yani buranın yedi buçuk kilometre olduğunu bulacaksınız. Ondan sonra altmış dakikada elli kilometre gidiyorsa x dakikada yedi buçuk kilometre gidiyor diye arkadaşlar bakarsanız içler dışlar çarpımıyla çok rahat bulabilirsiniz. Geldik sekizinci soruya. Koordinat düzleminde verilen K L M N doğrularının hangisinin eğimi negatiftir? Arkadaşlar bakın eğim bu şekilde pozitif, bu şekilde negatif. Yani sola meyilli olanlar negatif olacak. Sola meyilli olan burada sadece K doğrusu değil mi? Dolayısıyla K doğrusunun eğimi negatiftir. Bu iki doğrunun, yani şu ve şu doğrunun eğimi sıfırdır arkadaşlar. Bunu unutmayacaksınız. Artı eksi bu şekilde sıfır, bu şekilde tanımsız olur. Dolayısıyla burada N noktasının eğimi, yani N doğrusunun şunun eğimi tanımsız, bunun eğimi pozitif. Bu ikisinin eğimi sıfır arkadaşlar. Bunların eğimleri sıfır ve bunun eğimi negatif olmaktadır. Sola meyilli olması lazım. Geldik dokuzuncu soruya. Koordinat düzleminde verilen D doğrusunun denklemi iki x eksi y artı a sıfırdır. Buna göre A O B üçgeninin alanı kaç birim karedir diye sormaktadır. Burada arkadaşlar şuradaki a'nın hiçbir önemi yok. Burada direktmen otomatikman eğim önemli. X'in yanındaki sayıyı y'nin yanındaki sayıya böleceğiz. Önüne eksi koyacağız. X'in yanında iki var. Y'nin yanında eksi bir var. Önüne eksi koyuyorum. Eğim burada nedir arkadaşlar? Bu önemli değil arkadaşım. Eksi artı olması önemli değil. Yani şurada şunu ifade ediyor. Eğimi iki ise yani arkadaşım şurası burası bir. Yani biri neye bölersem, yani şurası bizim için önemli. biri neye bölersem iki bulurum demektir bu. Dolayısıyla şu uzunluk sıfır nokta beş, yani burası bir bölü iki olacaktır. Bunu unutmayacaksın. Eğimden gideceksin. Buranın eğiminin iki olduğunu buldun mu? Artısı eksisi önemli değil. Buranın eğimi iki ise eğim karşı bölü komşuydu. biri yarıma bölersek ikiyi buluruz. Dolayısıyla bu şekilde şimdi üçgenin alanını nasıl buluyorum? Karşı bölü komşu çarpı, değil mi? Yani bir çarpı bir bölü iki bölü ikidir. Bu da nedir? bir bölü dörttür tabii ki. Bu üçgenin alanını bize vermektedir. Geldik onuncu soruya. Grafiği orijinden ve iki a eksi üçe yedi noktasından geçen doğrunun eğimi bir bölü üç olduğuna göre a kaçtır diye bir sorumuz var.
Bu tür sorularda arkadaşlar y'yi x'e oranlarsanız eğimi bulursunuz. Yani y'yi yani yedi bölü iki a eksi üç eşittir bir bölü üç. Çünkü orijinden geçen, orijinden geçen doğruların eğiminde y'yi x'e oranlamanız yetiyor. Y'yi x'e oranlıyorsunuz, bir bölü üç buluyorsunuz. İçler dışlar çarpımı yapalım. iki a eksi üç eşittir yirmi birden iki a eşittir üçü karşıya atıyorum yirmi dört. A buradan on iki çıkmaktadır arkadaşlar. Y'yi x'e böldüm, çıktı. Geldik on birinci soruya. Denklemiyle verilen doğrunun eğimi bir bölü ikidir. Bu doğrunun grafiği bire eksi bir noktasından geçtiğine göre a eksi b nedir? Şimdi eğim bir bölü iki ise ne yapıyorduk? X'in yanındaki sayıyı y'nin yanındaki sayıya bölüyorduk. Yani a bölü eksi üç. Bir eksi de ben koyuyordum. Yani a bölü üç neye eşitmiş? A bölü üç bir bölü ikiymiş. Dolayısıyla a buradan ne çıkar arkadaşlar? A buradan üç bölü iki çıkar. A eşittir üç bölü iki. Bu elimde bir dursun. Şöyle yapalım. Şimdi buradan bu doğru bire eksi bir noktasından geçiyorsa o zaman x gördüğüm yere bir, y gördüğüm yere de eksi bir koyarsam koyuyorum. A kere bir a. Eksi üç kere çarpı eksi birden üç çıkar. Dolayısıyla a artı b üçü de karşıya atıyorum. Eksi üç çıkmaktadır. A artı b neymiş? Eksi üç. E, A gördüğüm yere üç bölü iki yazıyorum. üç bölü iki artı b eşittir eksi üç. üç bölü iki de karşıya atıyorum. B eşittir eksi üç bölü eksi üç eksi üç bölü iki. B buradan ne çıkar? Eksi altı eksi dokuz bölü eksi dokuz bölü iki çıkar. A eksi B nedir? Yani A eksi B nedir arkadaşlar? Şuraya yapalım. üç bölü iki eksi bir eksi de burada var. Dolayısıyla artı dokuz bölü iki. Ne olacak? üç dokuz daha on iki. ikiye bölersek altı çıkmaktadır arkadaşlar. Burada ne yaptık? Eğim bir bölü iki ise onu kullandık. A'yı üç bölü iki bulduk. Ondan sonra bir eksi bir noktasından geçtiği için onu kullandık. Ve A artı B'yi bulduk. Ondan sonra B'yi bulduk. Getirdik yerine yazdık. Çıktı arkadaşım. Geldik son soruya, on ikinci soruya. Şekilde üst geçitte E D'nin eğimi, E D'nin eğimi arkadaşlar, yani şurası E D'nin eğimi A F'nin eğiminin iki katıymış. A F'nin eğiminin iki katıymış. Şuralar ortak arkadaşlar. Şuraya x diyorum ben o zaman. Burası x, burası x. Şimdi dolayısıyla x bölü bilmem ne, x bölü bilmem ne. E dolayısıyla arkadaşım burası Yani şurası A ise burası iki A olacaktır. Yani şurası A olsa x bölü A, burası iki A olacağı için x bölü iki A. Dolayısıyla E D'nin eğimi buranın eğiminin iki katı olur. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak ona bakalım. F E'ye paralel ve A B uzunluğu on beş birimse. Şimdi A B uzunluğu neymiş? Yani iki A neymiş? on beş birimmiş. Dolayısıyla C D uzunluğu da nedir? Bunun yarısı olmayacak mı? on beş bölü iki olacak. Gördüğün gibi eğimi kullanarak bu soruyu da çözdüm. Bu kadar arkadaşlar. yirmi kaçıncı testmiş? yirmi sekizinci testimizde bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste, bir sonraki derste, bir sonraki kazanım kavrama testinde yirmi dokuzuncu testte görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere Genco. Hoşça kal.